Ev adresi burada önemli. Posta kodumuzu bilmemiz gerekiyordu. O da
Her gelen Türk gibi biz de hemen iPhone 14 lira aldık.
biz birazcık onu geciktirdik. Bir şey olmaz diye düşündük ama Larissa hastalandığında bayağı bir sıkıştırdı o konu bizi.
Kişi başı 10.000 dolar diye öğrendik başta. Sonra öğrendik ki aile başına 10.000 dolar. Acaba dedik 20.000 dolar getirsek problem yaşar mıyız? Türk yani.
Zile bastık. Dediler ki randevunuz var mı? Yok dedik. O zaman bay bay.
Bay bay dediler.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün 3. videomuzla karşınızdayız. Bugün size Kanada'ya geldikten sonra yapılması gereken zorunlu işlemlerimizden bahsetmek istiyoruz. Biz yaklaşık bunları bir haftada yaptık. Aslında bir haftada hepsini halledebilirdik ama bazı işlemlerimiz bilmediğimiz için sonradan yaptık ve birazcık sorun yaşadık. Onlardan bahsetmek istiyoruz kısaca.
Vize alma sürecinden başlayalım. Çünkü İstanbul'da vizelerimizi aldık ama buraya girmek için gerçek vizeleri, o kağıtları almamız gerekiyordu. O da zaten ilk yaptığımız işlem oldu mecburi.
İlk yapmamız gereken şey immigration ofisi bulmak. Uçaktan indikten sonra biraz uzun bir yürüme yolu var diyebiliriz. Bu sizin kafanızı karıştırabilir. Edin'in mesela kafasını karıştırmıştı, acaba yanlış mı gidiyoruz diye. Biraz yürüme mesafesi var. İlk olarak beyaz kioskları buluyoruz.
Önce pasaportları okutuyoruz. Seninkini okuttuk ilk. Senin bilgilerine girdik ama ne bilgi soru hatırlamıyoruz sanırım.
Ben de hatırlamıyorum.
Evet. Sonra benim pasaportumu okuduk. Onun bilgilerine girdik. Sonra Larissa'nın okuduk. Larissa'nın pasaportu okunmadı. Sonra gittik bir görevliye sorduk ne yapabiliriz yani ona gerek var mı ufak çocuk yapmanız gerekiyor dedi. Bir kağıt verdi. Aynı soruları kağıtla doldurduk ve kabul ettiler. Yani hem kiosktan hem kağıtla bu işlemi yapabiliyorsunuz.
Kiosk daha pratik diye herkes onu tercih ediyor. Kiosk, evet, çok kısa bir işlem.
Kısa bir işlem zaten. Çok uzun sürmedi bizim işlemimiz.
Belki her birimiz için birer dakika sürmüştür. Elimize çıktıları aldıktan sonra bir de fotoğraf çekiliyorduk galiba orada. O kağıtlarda fotoğraf olabilir mi?
Tabii tabii. İşte o kioskun üzerinde bir fotoğraf makinesi de var. O şekilde bize bir kağıt veriyor. O kağıdı da görevliye teslim ediyoruz.
Evet.
O kağıtta en önemli şey sanırım para mevzusu. Biz de onu yaşadık.
Onu hatırlıyorum. Evet.
Evet, çünkü biz mesela hep diyorduk kişi başı 10.000 dolar diye öğrendik başta. Sonra öğrendik ki aile başına 10.000 dolar. Acaba dedik 20.000 dolar getirsek problem yaşar mıyız? Sonra birilerine sorduk. Dediler ki istediğiniz kadar getirin. Ama dedik acaba el koyarlar mı, çöpe atarlar mı? Saçma saçma düşünceye kapıldık. Ama meğerse baya baya para getirebilirmişiz. Biz 30.000 dolar getirdik. Ama 50.000 dolara getirebilirmişiz.
Biz 30 bin dolar getirdik. Hiçbir görevli de bunu sorun etmedi. Sadece orada bildirmemiz gerekiyordu. Kağıda hem kioska yazdık hem de immigration office'te de belirttik. Orada da bir kağıda yazdık. O kadar. Yani bir problem yaşamadık.
Ama bu parayı yani şey sormadılar. Bu parayı nereden buldunuz, nasıl buldunuz diye sormadılar. Sadece sordular ne kadar para getirdiniz? Dedi ki 30.000 dolar. Tamam dediler. Bu kadar basit yani.
Evet. Ondan sonra beyaz kiosklarda doldurduk. Az ilerisinde polis kontrolü vardı. O kağıtlara baktı. Polis kontrolünden geçtikten sonra hemen sol tarafta çok az ilerisinde tekrar bir polis kontrolü vardı. O da bir 10 saniye falan sürdü.
O da pasaporta bakıyor aslında.
Orada da oturan polisler vardı.
Evet.
Kiosklardan
Ülkeye giriş için aynen.
sonra ayakta polisler vardı. Hemen ilerisinde oturan polisler vardı.
Oradan da geçtikten sonra bavullara gittik.
Bavul almaya gittik. Bavulda da taşımacılar var. Belli bir miktar para verdik.
Bir ücretli onlar.
Evet, ücretli, belli bir ücret ödedik. Geldiler arabayla yine İstanbul'daki gibi aldılar, koydular. Dediler ki sizin bavullarınız burada. Siz önce içeri gidin, vizenizi alın dediler.
Evet.
Biz de bavulları bıraktık ve hep beraber içeri girdik.
Immigration Office'e gittik.
Evet, önümüzde 50 kişi vardı ama bizim bebeğimiz var diye Karabulut Family dediler.
İkinci alınan kişi bizdik.
Evet.
Immigration Office'indeyiz. Herkes sıraya girmiş vaziyette. Epey uzun bir sıra vardı. Öncelikle bir tane polis geldi. Tek tek pasaportları kontrol etti, topladı. Sonra onları diğer arkadaşlarıyla paylaştırdı. Pasaportlarımızı topladıktan sonra yerine geçti. Sırayla çağırmaya başladılar.
Orada da işlemimiz 3 dakika falan sürdü. Hiçbir şey sormadı. Yine parayı sordu. Parayı söyledik.
Bir kağıda yazdık.
Evet, bir kağıda yazdık kaç para olduğunu. Parayı söyledik. Başka da bir şey sormadı orada. Direkt onayladı aslında, verdi vizelerimizi.
Permitlarımızı aldık. Study permit, work permit, visitor aldı.
Evet.
<laughs> Sonra oradan çıktık. Zaten bavullarımızı alan görevli bizi kapıda bekliyordu.
Evet.
Onlarla beraber havalimanının kapısına çıktık. Sonra buradan arkadaşlar sağ olsunlar bizi aldılar.
Ve otelimize götürdüler.
İkinci işlemimiz ertesi gün bankada hesap açtırmak oldu.
Hesabı. Evet. Sin numarası alırken bir adres vereceğimiz için en azından en garanti yöntem bankadan aldığımız adres bilgisi. Onu sin numarası alırken verince bir problem ortadan kalkıyor. Çünkü öbür türlü bir adres beyan edecek bir belgemiz olmuyor elinizde.
Doğru, evet.
O yüzden banka hesabı açmak ilk öncelik olması gerekiyor.
Bir de nakit taşıma, kimse taşımak istemez o kadar yüklü yüklü nakitleri.
Tabii.
Bankaya yatırmak en güvenlisi.
Burada birçok banka var. RBC ile çalıştık. Niye RBC ile çalıştık?
Çünkü İstanbul'dayken YouTube videoları izliyorduk ve en çok önerilen isim RBC'de Emel Hanım'dı, downtown'da.
Emel Hanım çok iyi bir insan bu arada. Gerçekten biz de tavsiye ediyoruz. Çünkü her şeyimizle ilgilendi ve sırf banka işleriyle ilgilenmedi. Bize güzel tavsiyeler de verdi. O yüzden Emel Hanım'la ilk gelmeden önce, hatta değil mi? Gelmeden önce randevu almanız gerekiyor. Direkt gidip de görüşebileceğiniz, burada öyle bir sistem yok. Önceden randevu almak gerekiyor.
Emel Hanım'ın evet iletişim numarasını verebiliriz. Biz İstanbul'dayken randevuyu aldık. Hemen Cuma günü saat 12, hala saatini hatırlıyorum. Randevumuzu oluşturmuştuk. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İlk işleminiz banka hesabı açtırmak olacaksa. Dolar hesabı da açtırdık.
Evet.
Kanada doları hesabı da açtırdık.
Normal dolar hesabı açmak önemli çünkü Türkiye'de yani çoğu banka Kanada doları hesabı açılmadığı için, dolar hesabı açıldığı için ki bizim paramız da dolar hesabındaydı. Onu aktarırken dolardan TL'ye çevir, TL'den Kanada dolarına çevir, Kanada dolarını gönder. 3 tane kur farkı olduğu için zor oluyor ama dolardan direkt dolara göndermek çok fazla kesinti olmuyor. Üçüncü yapmamız gereken ki bizim yaptığımız kesinlikle hat almak. Çünkü sevdiklerimiz Türkiye'de, onların bize ulaşması gerekiyor. Türkiye'deki hattı burada kullanabiliyorsun ama bayağı günlük Bir ücreti var. Biraz da pahalıydı bence.
Ben hiç açmadım zaten.
O yüzden direkt hat almanız gerekiyor. Üçüncü işlem, hatta aynı gün, ikinci gün yaptık biz onu da. Hat almak olması lazım.
Onda Metrotown'a gittik hat almak için. Yine öneri üzerine gittik. Emel Hanım'ın bir tanıdığı oradan almış.
Tabii.
Uygun aldığını söyledi. Biz de gittik, aynı işlemleri yaptık. Bir de diğer işlemlerde numaramızı soruyorlar. Bankada da sordular ama biz sonra uygulamadan girip güncelledik. Telefon numarası kurumların istediği bilgilerden, önemli bilgilerden bir tanesi.
Evet. Burada birçok firma var. Hepsinin kampanyası farklı oluyor. Her ayda güncelleniyor. Aslında ona bakmakta fayda var. Bizim geldiğimiz zaman Rogers'ın kampanyası iyiydi.
Biz Rogers tercih ettik.
Sanırım 50 dolar, 50 GB gibi bir kampanyası vardı. Biz onu tercih ettik. Onu kullanıyoruz ve çekiyor her yerde. Güzel aslında. Kullandığımızdan da memnunuz.
Evet. Ve telefon aldık gittiğimizde.
Tabii. Her gelen Türk gibi biz de hemen iPhone 14'leri aldık.
O da ben zaten 6S kullanıyordum. Bana zaten alacaktık. Ama uyguna geldi. Metrotown'da T-Bot, umarım doğru okuyorumdur. Orada Alex diye biri vardı. O bize yardımcı oldu. Zaten bütün Türkler ona gidiyormuş, ona yönlendiriliyormuş. Biz de ona gittik. Bize uygun fiyatlı telefon önerince artı 22 dolardı galiba.
Evet.
Bana 77, eşime 77 geliyor telefon faturası. Dördüncü işlemimiz SIN numarası almak oldu. Servis Kanada'dan aldık bunu da hemen ertesi gün.
Evet, SIN numarası önemli çünkü bir işe girmek istiyorsan kesinlikle SIN numarası soruyorlar. En kötü kuryelik yapacaksınız bile DoorDash, Uber gibi uygulamalar SIN numarası soruyor. SIN numarası bu yüzden önemli.
Servis Kanada'dan alıyoruz. Orada nasıl işlem yürüttük? Sabah erken saatlerde gittik. Randevu almadan giderseniz çok erken saatlerde gidin dediler. 8.30'da açılıyor. Biz 8 çeyrek gibi falan oradaydık.
Normalde randevuyla gidiyorsunuz.
Aynen.
Böylece randevusuz da demek ki o işlemi yapabiliyormuşuz. Onu öğrendik.
Kapıdan içeri girer girmez önce bir vezne gibi bir şey karşılıyor bizi. Pasaport kontrolü oldu ve posta kodu soruldu. Ev adresi burada önemli. Posta kodumuzu bilmemiz gerekiyordu. Yan tarafta bekleme alanları var. Bekleme alanlarında bekliyoruz.
Bir odanın içine girdik. Orada bir beyefendi tek tek bize sorular soruyor. Burada öğrendik ki mesela soruyu size soruyorsa sizin cevap vermeniz lazım. Mesela benim İngilizcem çok iyi değil. Bazı sorularıma eşim cevap verdi. Mesela onu susturdu. Hayır, sen cevap vermeyeceksin. O cevap verecek dedi. Ben de çok İngilizce bilmediğimi söyledim ama o da dedi ki yapabilirsin, başarabilirsin. Zaten çok kolay sorular soruyorlar. Çok zor sorular değil.
Şöyle not almışım, onları da söyleyeyim. Anne kızlık soyadı, baba adı soyadı, daha önce isim değişikliği oldu mu, adresin neresi, ikizin var mı, ikizin var mı diye sordular.
Evet.
Telefon numarası ve tüm bu bilgileri onaylıyor musun diye sordular.
Doğru.
Diğer bir konumuz araba almak oldu.
Araba almak önemli çünkü biz ilk banka hesabı açtığımızda kredi kartları hemen gelmiyor. Bir iki hafta sonra geliyor ve o 2 hafta süreçte Uber kullanmak zorunda kaldık. Uber'de de Türk kredi kartını kullanınca baya baya hani 14 dolar gözüküyor Uber'de normalde fiyat ama Türkiye'ye yansıması ekstra fiyatlarıyla o 30 dolara çıkabiliyor. Bir zaman sonra baktık ki bayağı bir banka hesabı kabarmış oldu.
Bunu zaten paylaştım Instagram hesabımda.
Yani Instagram'da da bu fiyatı paylaştım. Bayağı bir kabarmıştı. Burada ulaşım da böyle ilk geldiğinizde problem yaşayabilirsiniz. Çünkü kompas kart almak gerekiyor. Onu bulmak bize biraz zor geldi.
Bir şeyleri öğrenmek biraz zaman alıyor.
Evet.
Bir de bizim çocuğumuz var. Kucağımızda koştur koştur biraz zorlandık.
Bir de en önemlisi iş yapabilmek için, doğru iş yapabilmek için araba ihtiyacınız var. Biz ilk yaptığımız işlerden bir tanesi araba almak oldu.
Evet. Arabayı da yine önerebileceğimiz biri var. Soran olursa yazarız özelden. Yardımcı olan insanlar oldu bize.
Hatta biz burada bu konuyla ilgili Kanada Yakası'ndan Caner'le bir video yapacağız. Hatta Kanada Yakası'nı takip edebilirsiniz.
Tamam.
Caner de çok güzel videolar paylaşıyor eşi Elif'le beraber. Onunla güzel bir video yapıp bu araba almak, hani ikinci el araba almak, sıfır araba almak güzel bir video çekeceğiz.
Evet. Bir de şunu belirtmek istiyorum araba konusunda. Biz ikinci el almak zorunda kaldık. Çünkü sıfır alabilmek için BC ID'mizin olması gerekiyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Bunu bize dedikten sonra o araba alacağımız kişi hemen ertesi güne gittik, BCID başvurusu yaptık. Ama BCID kartımızın da elimize gelmesi gerekiyormuş. Sırf başvuru yapmamız da yetmiyormuş. O yüzden biz dedik onu bekleyemeyiz. Bizim arabaya ihtiyacımız var. İkinci el alalım. O süreci.
Ama burada sanırım firmadan firmaya değişiyor. Yani bizim aldığımız yer BCID istedi.
Ha, doğru olabilir.
Belki başka yerler böyle bir istekte bulunmayacak. Hatta bizim aldığımız yer bizim Türk ehliyetlerinin İngilizce çevirisini istedi.
Aynen.
Aslında yeni ehliyetler biliyorsunuz hem Türkçe hem İngilizce normalde istememesi gerekiyor ama bu mesela özel çeviri de istedi.
Yeminli tercümandan istedi değil mi?
Gittik yeminli tercümana çeviri yaptırdık.
Biz nereden aldık? Open Road Honda'dan aldık arabamızı.
Evet.
Orası bizden hem tercüme istedi.
Honda, evet. Honda istiyor. Honda hem tercüme istiyor hem de BCID istiyor.
Evet.
Leasing için ve finans için.
Bizden istedi en azından.
Evet.
Bilmiyorum istenmeyen arkadaşlar oldu mu?
Tabii bizden bir önce alana istememişler. Bizden istediler. O yüzden bir sonraki işlemimiz BCID almak oldu. O da herhalde dördüncü gündü sanırım, değil mi?
Evet.
Dördüncü gün falandı.
Yani tam hatırlamıyorum ama arabadan hemen bir gün sonraydı.
Evet.
Instagram'ımızda arabayı ne zaman aldığımız yazıyor. Bir gün sonra hemen gittik. BCID çıkartmaya.
BCID çok önemliymiş. Çünkü buradaki aslında yanınızda pasaport taşımanıza gerek yok. BCID'niz varsa tüm bilgileriniz orada. Tek onunla her şeyi yapabiliyorsunuz. O yüzden BCID kartı almak önemli.
Kimlik kartın artık senin.
Evet, kimlik kartı, bildiğiniz kimlik kartı. BCID almak.
BCID bir de şeyde lazım olmuştu. Walmart'ta alışveriş yaparken bazı indirimli ürünler alabilmemiz için BCID'niz var mı diye sormuşlardı.
Evet.
Bu da ekstra bir bilgi.
Yani şeyde Costco'da, evet, mesela Costco'da Costco kartı alırken bile bize BCID sordu. BCID önemli bu yüzden. Burada yaşadığınıza dair bir kimlik. O yüzden BCID almak önemli. Biz de onu yaptık.
BCID ICBC'den aldık.
Evet.
Onun için de yine erken saatlerde gittik. Randevu almadık.
Ve bu da aynı şekilde sabah 8.30'da açılıyordu. Saat 8'e 10 geçe oradaydık.
Evet.
Yine bir sıra vardı. Yine sıraya girdik ve bizi aldılar.
Orada yine bir sıra vardı. İçeriye girdik tek tek. Bir kadın karşıladı bizi. Sonra BC ID kartı almak için geldiğimizi söyledik. Bize bir numara verdi. İçeriye girdik. Banklara oturduk.
Sonra numaramız gelince bu sefer beraber girmedik. Servis Kanada'da beraber girmiştik bir odaya. Aile olarak bizi çağırmışlar. İsim okumuşlardı orada. Burada numaralar yazıyor ekranda.
Evet, herkes için farklı numara aldığınız için eşimin numarası benim numaram farklıydı. Onun numarası farklı yandı, benim numaram farklı yandı. İkimiz de farklı desklere geçtik.
Evet, ikimiz de farklı yerlerde işlemimizi yaptık.
Evet.
Orada ne sordular? Boy sordular, kilo sordular.
Yine anneli kız soy ismini sordular.
Sordular, evet.
Paranız var mı diye sordular. Para aldılar çünkü bizden. <laughs>
Kredi kartı da ödeyebiliyoruz, nakit de ödeyebiliyoruz.
Evet, kredi kartı. Ama nakite şu önemli. 35 dolar bir ücreti var. İsterseniz kredi kartı ödeyebiliyorsunuz. İsterseniz nakit ödeyebiliyorsunuz. Ama nakitte 50 dolar veremiyorsunuz. Çünkü para üstü vermiyorlar. Bizim 50 dolar vardı. 50 dolar vermek istedim. Hayır dedi, ya 35 dolar tam para ver ya da kredi kartı öde. Bize kredi kartı ödedik.
Eğer kredi kartınız henüz elinize ulaşmadıysa, çıkmadıysa, nakitle gidiyorsanız mutlaka paranızı bozdurarak gidin.
Bizim orada mesela öyle oldu. Çünkü normal buranın kredi kartı daha gelmemişti. Türk kredi kartıyla bir harcama daha yapmak zorunda kaldık.
Evet.
Siz de buna hazırlıklı olun.
Diğer bir konuda MSP kaydı yaptırmak, sağlık kaydı yaptırmak olmalı. Biz birazcık onu geciktirdik, bir şey olmaz diye düşündük ama Larissa hastalandığında bayağı bir tutuşturdu o konu bizi. Bir ay kadar sürüyor çünkü onun onaylanması. İnternetten çok rahat ve hızlı bir şekilde birkaç soru soruyorlar. Onları cevaplayarak kaydınızı oluşturabiliyorsunuz.
Evet. Kanada sağlık sistemi ücretsiz biliyorsunuz ki. Ama tabii o kaydınız varsa, kaydınız yoksa bizim gibi Larissa hasta oldu. Larissa'yı hastaneye götürdük. Sırf hastaneye giriş parası 1000 dolar aldılar. Doktorun gelme parası diye bir para aldılar. Sanırım hepsi 1500 dolar tuttu. Eğer o kaydınız yoksa bayağı bir ücretli. Tabii biz farklı bir yolda çözdük o sorunumuzu ama ilk geldiğinizde o kaydı yapmanız gerekiyor.
Diğer yaptığımız işlem konsolosluktan adres beyanı yaptırarak. Bunu sanıyorum bir 20 gün içerisinde mi? Tam emin değilim ama o civar bir süre içerisinde yapmamız lazım.
20 iş günü içerisinde yapmamız gerekiyor. Son işlemimiz de bu oldu bizim.
Evet.
Burada yani bazı belki ufak tefek işler vardı ama bu 10 madde, yani 10 tane saydık sanırım. Bu 10 tanesi çok önemli bence. Bu son işlemde de adres beyanı. Çünkü hem cezası var hem de adres beyanı yapmak zorundayız.
O 23 gününü aştıktan sonra her gün için ufak da olsa bir cezası var. Niye ceza ödeyelim? Onu yapmak zorundayız. Onun için öncelikle konsolosluktan randevu alıyoruz internet üzerinden. Sonrasında gidiyoruz. Biz ilk seferde randevu almadan patır kütür gittik. Bizi içeri almadılar.
Evet.
Randevu alarak gidebilirsiniz.
Evet. Randevu almadan giremiyorsunuz.
Evet, biz kapıdan döndük. Zile bastık.
Türk. Aynen.
Dediler ki randevunuz var mı? Yok dedik. O zaman bay bay.
Bay bay dediler.
O eli hissettim ama içeriden bir bay bay yaptılar.
Evet.
Bir sonraki videomuz aylık masrafları olsun. Biliyorsunuz biz burada bir ayımızı devirmiş bulunmaktayız. Bu bir ay içerisinde hangi harcamaları yaptık? Onları
Evet, burada ev kirası var. Araba sigorta ücreti var.
Elektrik var, internet var, telefon hat ücretleri var.
Oh, çok kalem var.
Evet, bunların hepsi bir masraf ve bunları acaba karşılayabiliyoruz mu?
Mutfak masrafı.
Bunu bir sonraki videoda anlatacağız sizlere. Kaç parayla geldik? O paranın ne kadarını burada kullandı geldiğimizde? Bunlar hepsi bir sonraki videonun konusu olacak.
Bir sonraki video full bütçemizden oluşsun.
Evet.
Kalem kalem nerelere ne kadar ödüyoruz aylık olarak onlardan bahsederiz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.